Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte zamanında açmış olduğumuz ancak şu an itibariyle artık kullanmaya ihtiyaç duymadığımız herhangi bir Gmail hesabımızı nasıl silebiliriz bunu göstereceğim. O halde çok vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Şimdi zamanında bir Gmail hesabı açtık ancak artık kullanıma kapatmamız gerekiyor. O Gmail hesabımızı kullanmayacaksınız. Bunun için yapmanız gereken öncelikle Gmail hesabımıza giriş yapmak. Sonrasında Gmail hesabımızın ayarlar bölümüne, hesap bilgileri bölümüne giriş yapmamız gerekiyor. Bunun için Google ana sayfasındayken hemen sağ üst bölümde bulunan profil resmimizin üzerine tıklıyoruz. Buradan Google hesabımızı yönetim bölümüne giriş yaptık. Karşımıza gelen ekranda sol bölümde bulunan menüler arasında veri ve kişiselleştirme sekmesine tıklıyoruz. Bu kısımdan hafif aşağı iniyoruz. Bu bölümde verilerinizi indirin, silin veya verileriniz için bir plan oluşturun diyor. Burada 3 farklı seçenek var. Bizim kullanacağımız seçenek bir hizmeti veya hesabınızı silin olacak. Buna tıkladık. Bu bölümde 4 farklı seçenek var. Biz buradan Google hesabımızı silme diyoruz. Burada altında yer alan mavi butona, hesabımızı silin butonuna bir defa tıkladık ve bizden şifremizi girmemizi istiyor. Bu alana şifremizi girdikten sonra ileri butonuna tıklıyoruz. Son işlem adımı olarak hesabımızı silmeden önce bir bilgilendirme metni yer alıyor. Bunu okumanızı tavsiye ediyorum ve bunun hemen altında hesabınızı silmeden önce verilerinizi indirebilirsiniz diyor. Yani mevcut mail hesabınızla alakalı işte Gmail olur, Google Drive olur, bunlarla alakalı verilerinizi indirebileceğinizi ifade ediyor. Hemen altında iki tane kutucuk var. Bu kısımda diyor ki beklemede olan finansal işlemlerle alakalı bir metin yer alıyor. Mevcutta hesabınızı silseniz bile herhangi bir borcunuz veya ödemeyle alakalı bir sorumluluğunuz varsa bunu bilmenizi istiyor. Bu tiki işaretliyoruz ve bilgilendirme aldığımızı onaylıyoruz. Onun hemen altında bu Google hesabını ve tüm verileri kalıcı olarak silmek istiyorum. Bunu onaylamamızı istiyor. Buradan tiki işaretleyip bu kısmı da onaylıyoruz. Ve son olarak hemen altında yer alan hesabı sil butonuna, mavi butona bir defa tıklıyoruz. Ve Google hesabımız ve tüm veriler, içerisinde bulunan tüm veriler silindi arkadaşlar. Yalnız bu işlemi yapmadan önce dediğim gibi herhangi bir yedekleme yapmanız gerekiyorsa yedeklemenizi yapmanızı ben size tavsiye ediyorum. Evet, bu videoda sizlerle birlikte bir Google hesabı, Gmail hesabı artık nasıl ifade ederseniz mevcutta bulunan ve kullanmadığınız hesabı nasıl silebilirsiniz? Nasıl kaldırabilirsiniz tamamıyla? Bütün verilerinizi nasıl silebilirsiniz? Bunu gösterdim. Umuyorum video sizin için faydalı olmuştur. Videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bu tarz faydalı içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.